Merhaba, ben Yavuz Bağcı, 52 yaşındayım. İzmir, Urla'da yaşıyorum. İnsan vücudunun 8 temel sistemini destekleyen gıda maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. Dağıtım yaparken insanların aklına hep kamyonlar, efendim tırlar, motokuryeler falan geliyor. Hayır, biz o işin o tarafında değiliz. Biz işin internet tarafındayız. E-ticaret şeklinde yapıyoruz bunu. İnsanlar siparişlerini direkt olarak internetten veriyorlar. Tabii ki dünyanın birçok ülkesinde ruhsatlandırılmış olan ürünler bunlar. Şimdi kriz dönemlerinden biraz bahsetmek istiyorum sana. Kriz dönemleri, hiç kimse tabii ki kriz olsun istemez ama bazı işler vardır ki insanlar bu işlere kriz dönemlerinin işi der tırnak içinde. Neden mi? Çünkü geçmişin ticaret gerçekleriyle hala hareket etmekte ısrar edenler, yani eski yöntemlere takılı kalanlar her geçen gün yoksullaşmaya devam ediyor. Bu benim gözlemim. Tartışılır tabii ki. Para kazanmaya çalışıyorlar ama aslında daha çok kaybediyorlar. Ama geleceğin gerçekleriyle çalışanlar farklı. Onlar internetin gücünü kullanan insanlar, lokasyondan bağımsız bir şekilde çalışanlar, iş yapan insanlar, ticaret yapan insanlar ve sistemli çalışan insanlar ve krizden etkilenmek yerine krizleri fırsata çeviren insanlar. Sen de çevrende görüyorsun büyük ihtimalle. Yani bir grup insan sürekli olarak şikayet etmeye devam eder. Ya eskiden böyleydi, eskiden şöyleydi falan filan. Bunlar geçmişte kaldı. Ama bir grup insan da geleceğin trendlerine uyum sağlıyor, uyumlu hareket ediyor ve her geçen gün refah düzeylerini arttırmaya, enflasyonun üzerinde belki para kazanmaya devam ediyorlar. Şunu bilmek zorundayız hepimiz. Zenginleşmenin tek bir formülü var aslında. Başkalarının refah seviyesini arttırmalarına yardımcı olmak, onlara bir fayda sağlamak. Peki başkalarının refah düzeylerini arttırmalarına nasıl yardımcı olacaksın? İşte ben sana bunu göstereceğim. Ben satış takımları inşa ediyorum. Eğer satış konusunda iyiysen ya da satışı öğrenmek istiyorsan, meraklıysan bu konuda ve hatta ikna becerilerin varsa şayet böyle, belki de bu becerilerini kullanmanın tam da zamanı gelmiş olabilir. Bu becerilerini eğer varsa bu becerilerini hep birlikte geleceğe hazırlayalım mı? Seni geleceğe hazırlayalım mı? Hem kendi hayatına yön vermiş olursun hem de başkalarının hayatına dokunmuş olursun. Eğer detayları merak ediyorsan benimle özelden temas et lütfen. Belki de bu video senin için bir dönüm noktası olabilir. Karşına tesadüf olarak çıkmamıştır herhalde, değil mi? Belki de hayatında yepyeni bir sayfanın ilk cümlesi, ilk satırları, ilk harfleri olabilir bu. Memnun oldum tanıştığımıza. Özelden, yorumlar kısmına bir şey yazma lütfen. Tahminlerde, varsayımlarda bulunma. Sadece özelden temas etmen yeterli. Görüşmek üzere.